Ee, arkadaşlar ilimizde e, konuşlu yayın yapan e, basın mensuplarını, basın yayın organlarını, haber ajanslarını ziyaret ediyoruz. E, onların dilek temennilerini alıyoruz. Çalışmalarını yerinde görüyoruz. Önünüzde kolaylıklar, başarılar diliyorum. E, Allah yolunuzu açık etsin diyorum. Pandemi, e, siz basınsınız, izliyorsunuz. E, maalesef geçtiğimiz yılı, iki bin yirmi yılını kaplayan, bize e, zor günler yaşatan bir e, olguydu, süreçti. İnşallah iki bin yirmi bir yılı umutların yeşerdiği, güzelliklerin yaşanacağı, pandeminin bastırılacağı, yok edileceği bir yıl, yıl olmasını temenni ediyorum. Sizin aracılığınızla da bu temennimi iletiyorum. E, pandemide şu aşamada e, Adıyaman olarak, ülkemiz olarak, Adıyaman olarak e, iyi durumdayız ama e, bu bizi rehavete sürüklememesi lazım. Tedbirleri harfiyen uygulamak gerekiyor. Bu tedbirlerin başında da e, akşam saatlerindeki sokağa çıkma yasağı, gece saatlerindeki sokağa çıkma yasağı ve hafta sonları sokağa çıkma yasağı kontrol altına alınmasında en büyük etkili olan e, olgu buydu. Vatandaşlarımıza aracılığınızla teşekkür etmek istiyorum. Çünkü uydular, uyuyorlar. E, bu da e, pandeminin kontrol altına alınmasında bize e, çok önemli avantaj sağladı. Emniyet Müdürümüz başta bütün emniyet teşkilatını e, aracınızla kutlamak istiyorum. E, Gölbaşı'nda e, uzun bir takip sonucu e, ciddi bir çalışmayla KOM'daki arkadaşlarımız bir uyuşturucu operasyonuna imza attılar. E, dokuz küsür kilo, on kiloya yaklaşık bir e, uyuşturucu madde yakalandı. Ve e, bunun da güzergahları ve bağlantıları ile ilgili daha detaylı çalışmalar devam edecek. Ee, onlara çalışmalarında aracılığınızla başarılar diliyorum. Ee, şehir içi trafik vesaire konularında da yine belediye ile temaslarımız devam ediyor. Emniyet belediye ile birlikte çalışıyor. Geçen hafta Ankara ziyaretimiz sırasında gerek Ulaştırma Bakanlığı'yla gerek İçişleri Bakanlığımızla e, kent içi güvenliği, e, kent içi ulaşım sistemindeki otomasyon Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşüldü. Kent içi güvenliğindeki kamera sistemi e, İçişleri Bakanlığı'yla görüşüldü. Bu konuda da ilerlemeler kat ettik. Emniyet Asayiş'te e, gece gündüz yirmi dört saat Adıyamanlı'nın emrinde. Onların huzur ve güveni e, bizim için önemli.
Adıyaman e, yaklaşık altı ay oldu geleli. E, tarım, turizm ve sanayi. Yani iki T B S, turizm, tarım, tarıma dayalı sanayi kenti diye e, düşünüyorum, değerlendiriyorum. Turizm elbette destek, desteklediğimiz sektör ama tarım e, olmazsa olmazı Adıyaman'ın. Ee, özellikle yukarıdaki barajlarımızın Koçali, Gömükhan ve Çetintepe barajlarının yine e, proje ihalesi e, devam eden e, Büyükçay, Kahta'yı sulayacak o barajların bitirilmesiyle Adıyaman'ın çorak, kurak toprakları, çorak demeyelim, verimli toprakları var çünkü Adıyaman'ın kurak toprakları suya kavuşacak ve Adıyaman gerçekten bir atıl, tarımda bir atılım sağlayacak inşallah. Bu konuda da e, Tarım Müdürlüğümüz aracılığıyla bizim çiftçimizi desteklerimiz devam ediyor. Ciddi projelerimiz var. E, gelecek yılda onları da uygulamaya koyacağız inşallah. Hep birlikte göreceğiz.